Ben bir anneyim. Bisikleti çok seviyorum. Aynı zamanda bir bisiklet derneği üyesiyim. Kızımı da bir bisikletçi olarak yetiştiriyorum. Bu çok eylemci bir hareket. Siz de bu hareketin içinde var olun, oldurun.
Merhaba, ben sporcuyum. Bisiklet benim her şeyim. O benim için yaşam tarzı.
Ben Bahar, bankacıyım. İşe her gün bisikletle giderim. Hem ekonomik, hem çevreci, hem de beni zinde tutuyor. Bisiklet sürerken kendimi çok iyi hissediyorum. Herkese tavsiye ederim.
Ben Duygu. Bisiklet sürmeyi yeni öğrenmiştim. Bisiklet yolundayken aynı yolu kullanan motorlu bir kuryenin hızlı bir şekilde gelmesiyle panik yapıp durmaya çalıştım. Ancak duramadım. Motorlu kurye de durmaya çalıştı. Ancak o kadar hızlıydı ki ne yazık ki başarılı olamadı. O hızla ana yola savruldu ve hayatını kaybetti. Bu olayın etkisinden bir türlü kurtulamayan ben bir daha asla bisiklete binmedim.
Biz Nihal ve Tuğçe bisiklet kiralamıştık, bisiklet yolundan gidiyorduk. Sonra aynı yolu kullanan bir maganda üstümüze doğru sürüp bize korna çalmaya başladı.
Yeni bisiklet sürmeye başladığım için çok iyi manevra yapamıyordum. Bu maganda bizi yolda sıkıştırdı ve dengemi kaybedip yere çakıldım. Ellerim ve dizlerim kan içinde kaldı.
Merhaba, ben Ezgi. Ben her zaman ulaşımımı bisikletle sağlarım. O gün yine şehire bisikletimle giderken bir araç beni yolda sıkıştırdı ve üzerime çöp attı.
Ben Hülya, trafikte taciz edildim.
Ben Meral.
Beni boş verin. Ben artık yokum.